Bugün bu çantayı istediğimiz gibi doldurabiliyoruz. Hadi o zaman başlayalım. İlk önce bunu dolduracağım. Bakın arkadaşlar, bunu bu kadar çantayı nasıl dolduracağım abi ya? Oh. Başka ne koysam? Şu Atatürk'ü koyalım. Atatürk. Hemen koyduk. Arkadaşlar bir sürü şey olacak. Bildiğiniz bir tane çanta. Parfüm. Hop. Başka alabilirim ki? Bir odaya hapsolmuş durumdayız. Ve bu çantayı doldurursak buradan çıkabiliriz. Sadece burada şeyleri iyi, hadi bakalım dolduralım. Hop. Aa, neredeyse doldu. Görevler de geliyor. Şimdi bir tane görev geldi. Eline parfüm sık. Tamamdır arkadaşlar. Sıkıyorum. Allah'ım ne verdiyse arkadaş. Allah ne verdiyse alayım hemen. Sıkıyorum, sıkıyorum. Allah Allah. Allah Allah, sıkıyorum. Sık. Sık. Tım. Of arkadaşlar ya. Şimdi kafan. Ayağını kurutma. Arkadaşlar sırf sizin için yapacağım bunu. Yoksa yapmazdım ya. Sadece takipçilerim için. Takipçilerim bana abone olup like atın. Kafamı Kim satıyor buradan? Birisi. Okey. İşimiz biter. Sizi çok seviyorum he. Takipçilerim. Süpürdüm süpürdüm. Kimse duymadı. Arkadaşlar doldu. Doldu neredeyse yarısı. Son bir tane eşya kaldı. Onu da neyi götürsek? Götüreceğim bir şey bilmiyorum ki. İki tane kalmış. Üç tane kalmış. Üç tane. Üç tane ramak kalmış. Bu çantayı dolduracağız. Tarak attım, tarak attım. En saçma şeyleri koyuyorum ama sizin için arkadaşlar. Aha, peluş oyuncak daha çok götürür. İp koyayım bir tane de. Dolması lazım be. Dolması lazım, dolması. Dolması lazım ya. Çanta dedik de bu biraz poşeti satıyor. Takipçilerim, yüzümü gördünüz. Yüzümü yeniden göstermek pek istemiyorum. Olmadı. Aha. Poşetin içine çanta koyacağım. En uzun çanta. Ah. En uzun çanta. Arkadaşlar bir de. Aha! Aha! Bitti, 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 bitti. Arkadaşlar, kitap yaz. Kitap yazmamı istiyorsanız like atıp abone olun. Wow! Bye. Arkadaşlar, bir de en kötü kazayı size göstereceğim. Bakın, izleyin. Ah! Yere düştüm. Anam. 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 Ah.